Nevşehir'in Kozaklı ilçesindeyiz. Canlı yayınlarımız devam ediyor. Millet Bahçesi'ndeyiz. Gerçekten çok güzel. Biz Denizli'de oradaki termale de gitmiştik. Ama oradaki termalin bir benzerini burada yapmışlar ama mükemmel yapmışlar. Gerçekten çok güzel bir proje. Bu projede emeği geçenleri tebrik ediyoruz. İnsanlar şu anda hemen şöyle biraz kameraman arkadaşıma gelirse canlı canlı böyle insanlar ayaklarını suyun içine sokmuşlar. Şu suyun sıcaklığının buharını görebiliyorsunuz. Şöyle gösterirsek eğer kenardaki buharları, mükemmel bir çalışma yapılmış. Evet. Ağaçlar, ışıklandırmalar, yine bu suyun burada akışı, Çeşmi Termal diye geçiyor burası. Buranın belediye başkanı Sayın Avukat kardeşimiz, genç bir kardeşimiz. Vallahi bravo, tebrik ediyoruz. Zaten yapmış olduğu çalışmalar güzel. Yollar mükemmel. Hele şu kuğu görüntülü şeyi görünce insan daha çok... Böyle biraz daha yürüyelim isterseniz. Burada güzel termal otellerin olduğu, insanların güzel termal suyundan istifade ettiği mükemmel bir yer. Çok güzel bir park alanı, çok güzel bir ışıklandırma sistemi, çok güzel bir yol. Yani burada gerçekten son dönemde Kozaklı kendisini yenilemiş. Son bir sene içinde atmış olduğu adımlarla insanların cazibe merkezi olmuş. Ve insanlar şu anda aileleriyle beraber bir iki gün dahi olsa bir günün beyliği beylik derler ya, işte onu değerlendirmeye geliyor. Hemen şu alanda ışıkların olduğu yerde canlı müzik yapılıyor. Çok güzel bir Atatürk büstü, aynı Kocatepe'deki gibi bir dağ figürü var. Yine mükemmel bir şekilde geçtiğimiz sene obruk olan bir obruk çökme meydana gelmişti. O çöken yeri o kadar güzel inşa edilmiş ki harika. Görüntüyü görüyorsunuz, mükemmel bir görüntü. İnsanlar aileleriyle beraber geliyor. Zorunluluk yok böyle çay satmaya. İnsanlar bakın şu hemen kamelyalar yapmış. Kamelyaların altında oturup çaylarını getirip yemeklerini yiyebiliyorlar. Aynı zamanda bu sudan da bakın aileler ayaklarını sokarak istifade ediyorlar. Geliyorlar, hem bir hatıra fotoğrafı çekiyorlar hem de güzel bir zaman yaşıyorlar. Gerçekten emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda biz de Dörtyol'da bu hizmetin en kısa zamanda olmasını istiyoruz. Bakın Çeşmi Termal, her tarafa bunu kazımışlar. Gerçekten güzel bir marka olmuş. Kozaklı Belediye Başkanı'yla tanışmak ister miydik? Evet, tanışmak isterdim yani. Gerçekten Onu gördüğüm zaman fotoğrafını sevgili dostlar hemen aklıma Erzin Belediye Başkanı Ökkeş Elmasoğlu geliyor. O da genç, dinamik bir kardeşimiz. Bakın canlı müzik tekrar başladı ezan arası sonrası. Ama şu arkadaki suyun görüntüsü mükemmeldi. Yine sıcaklık, su her taraftan termal böyle su veriliyor ve insanlar ayaklarını burada gelip suya sokabiliyorlar. Çok güzel bir gezi turu yapabiliyorlar. Ailesiyle beraber akşama kadar suyun vermiş olduğu ve rehavet, günün yorgunluğunu işte burada gezerek atabiliyorlar. Biz de buraya geldik sevgili dostlar. Nevşehir Kozaklı'dayız. Bugün burada olmak istedik. Canlı bir sizle yayın yapalım istedik. Siz de bu güzelliği görün istedik. Bakın bu güzelliği siz de yaşayın lütfen. En kısa zamanda Kozaklı'ya ailenizle beraber gelin. Bu güzelliği yaşayın diyor. Hepinize Kozaklı'dan selam ediyoruz. Millet Bahçesi'nden bu yapılan güzelliklerden selamlar olsun sizlere. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek ümidiyle.